Ha ha, ben geldim. Ay ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Ay, çok bekletmedim değil mi ya?
Yok yok, hoş geldin.
Hoş buldum. Dondunuz değil mi soğukta? <laughs> Ay kusura bakmayın ya, vallahi beklettim ama yani o kadar önemli bir işim vardı ki onu bırakmadan.
Ececiğim bir arkadaşın daha gelecekti seninle birlikte. O nerede?
Buradayım. Merhaba arkadaşlar.
Haluk Bey, siz kendinize ne yaptınız böyle?
Kamuflaj Ece Hanım. Şimdi siz gülüyorsunuz ama siz buralarda keklik gibi avlanırken ben de size gülüyor olacağım.
Arkadaşlar, Haluk Bey benim patronum.
Arkadaşlar, bu tür muharebe zamanlarında savaşçıların üç şeye ihtiyacı olur. Cesaret, cesaret, tabii ki yine cesaret. Ben askerliğimi Isparta Burdur'da dağ komandosu olarak yaptığım için bu tür muharebelere çok alışığımdır. O yüzden gözünüzü benden ayırmasanız çok iyi olur.
Haluk Bey, ben sizin özgeçmişinizi araştırmıştım. Siz bedelli yaptınız askerliğinizi.
Evet ama Burdur'da bedelli yaptım. Konuyu saptırma istersen.
İkisi de aynı şey çünkü.
Ececiğim, mekanın kira saati işliyor da hava kararmadan başlasak mı artık?
Ha? Aa, evet, tamam o zaman başlayalım. Haydi. Evet, kurallar neler? Kim söylüyor, kim anlatıyor?
Kurallar mı? Gerilla muharebesinde kural falan olmaz. Tek kural hayatta kalmaktır. Yaşamak için öldüreceksiniz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak yeşil takım ormana girecek. Diğer takım da 100'e kadar saydıktan sonra onların ardından ormana girecek. Düdüğümle beraber koşmaya başlayacaksınız ve unutmayın herkesin 3 can hakkı var. Koşun!
Ne yani? Bu kadar mı?
Ne oldu Haluk Bey? Bu sizi kesmediyse biz sizi paraşütle Afganistan'a atarız buradan sonra. Haluk Bey, ne yapıyorsunuz şu anda tam olarak?
Açma gelme Ece Hanım. Isınıyorum. Size de tavsiye ederim. Koşmadan önce önemli. Sakatlanmamak için.
Yok Haluk Bey, ben hiç almayayım. Bu güzel pazar günümü çünkü tadını çıkartmak istiyorum. Ormanda güzel küçük tatlı yürüyüşler yapıp oksijeni içime çekeceğim.
Bana bak, yüz çok uzun. Farkı kapatalım. Bu kadar yeter. Arkadaşlar gidiyoruz. Ben önden gideceğim. Gazamız mübarek olsun. Boyalardan uzak durun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Helal Haluk Bey, ne oldu ki? İyi misiniz?
Sinek yuttum galiba. Olsun olsun. Proteindir.
Ya Haluk Bey, siz bağırmadan koşamıyor musunuz?
Ece Hanım, siz hiç bağırmadan muharebe yapıldığını gördünüz mü? Yapmayın Allah aşkına. Ama en azından şu maskeyi indireyim. Sinek kaçmasın. Evet. Allah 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 Allah.
Haluk Bey iyi misiniz?
Belki de biraz daha sessiz olmalıyız. Düşman pusuda. Gafil avlandım. Hadi devam. Ne yapıyorsunuz ya? Dağılsanıza. Geç. Ah, amatörler.
Haluk Bey ne yapıyorsunuz?
Boyalar hala ıslak. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Siz de benim duyduğumu duyuyor musunuz?
Kusura bakmayın Haluk Bey, ben hiçbir şey duyamıyorum.
Aynen öyle. Olay da bu zaten. Ortam aşırı sessiz. Sorun da burada zaten.
Nerede?
Hiçbir şey duymuyor oluşumuzda.
Haluk Bey, acaba siz kafanıza mermi yediğiniz zaman biraz kafanız mı sarsıldı? Yani şu anda endişe ediyorum çünkü sizin akıl sağlığınızdan.
Ne canım? Muharebe alanında aşırı sessizlik kötüye işarettir.
Ne?
Biraz daha burada böyle kabak gibi durursak alnımızın ortasında bir tane daha mermi yememiz an meselesi.
Tamam, ne yapacağız peki?
Dağılacağız.
Nereye?
Eve. Herkes evine gitsin. Vallahi sıcacık bir duş alsın, boyalardan falan arınsın. Sıcak da bir çay koydum. Ece Hanım, ormanın içine dağılacağız.
Öyle söylesenize o zaman. Sanki anlamayacağım düzgün söylediğinizde. Ben nereden bileyim ya? Vietnam gazisi miyim?
Ben nereden bileyim ya? Vietnam gazisi miyim? Böyle bir insanla nasıl arkadaşlık ediyorsunuz ya siz? Yıllardır yok kolej arkadaşıyım işte, yok.
Aa, Haluk vuruldu.
Yapma ya. Kim vurdu beni ya? Takım içinde ihanet ha.
Ben sizi uyarmıştım Haluk Bey. Taklidimi yapmayın demiştim.
Ben sizi uyarmıştım Haluk Bey. Taklidimi yapmayın demiştim. Ya böyle bir insan nasıl arkadaşlık ediyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Çok yakıştı.
Hakem! Hakem! İki kere arkadaşım vurdu beni. Bu sayılmaz. Sayılmaz. Bu sayılır. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya sizin vurmanızın benimle ne alakası var?
Şu halime bak ya. Şu halime bak. Senin yüzünden sürekli vuruluyorum. Rengarenk Afrika papağanlarına döndüm. Ayağıma bağ oluyorsunuz ya. Beni yavaşlatıyorsunuz siz. Siz olmasanız ben bunların alayını vururdum.
İyi peki tamam. Madem ben sizin ayağınıza bağlıyorum, ayrılalım o zaman Haluk Bey.
Ayrılalım.
O zaman tamam ben o zaman şuradan gidiyorum.
Durduğun kabahat. Niye gitmiyorsun? Arkana Haluk'a yasladın, bekleyip duruyorsun. Haluk kurşunları yer senin için değil mi? Yürü.
Sonra pişman olup arkamdan gelmeyin ama.
Sen çok beklersin. Naş.
Hoşça kalın.
Naş.
Ne olur kusura bakmayın cicim. Kişisel bir şey değil.
Haluk Bey! Haluk Bey! Haluk Bey iyi misiniz?
Lanet olası yeşiller.
Haluk Bey, lütfen dayanın.
Dayanabileceğimi zannetmiyorum.
Haluk Bey öyle söylemeyin. Umudunuzu kaybetmeyin lütfen. Sadece 5 top yemişsiniz.
Sizin için yedim.
Biliyorum Haluk Bey. Siz bir kahramansınız. Ne oldu? Haluk Bey.
Tüm hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor.
Ne?
Ha. Yok be. Reklammış.
Neyse iyi bari.
Evet arkadaşlar süreniz doldu ve savaş bitti.
Hadi geçmiş olsun.
Kim kazandı peki?
En az topu siz yediğiniz için kırmızı takım kazanır.
Bu durumda yemekleri kaybeden takım ısmarlıyor.
Eyvallah.
Davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Çok eğlendim.
Asıl ben çok eğlendim Haluk Bey. Her şey çok güzeldi.
Gidelim mi?
Gidelim.
Acıktım.
Çok.
Hadi.
İyi.
Bayağı iyiyiz.
Bayağı iyi.